Bir kutlu dönüşe hazırdı gövden. Hicret içindeydi çağlayan gibi. Yakmıştın aklının gemilerini. Bir kutlu gözlerin gizlerinde sen. En tenha sözünün cezbesindeydin. Sözün erimişti aşk potasında. Erittin ömrünü aşk vadisinde. Yürüdün yolların en ön safında. Yürüdün yolların en ön safında. Bir kahraman idin, bir garip gibi. Şiir güllerinde, sabır atındı. Kuşandın sevdayı, ölümsüzlüğü. Şimdi suskunluğun sırası bizde. Susarken konuşan sözün ustası. Götürdün gölgeni aldığın yere. Soyundun gövdeni gözlerimize.